Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, AstrOzgu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 21 Mart tarihte Koç burcunda bir yeni ay meydana gelecek. Şimdi bu yeni ay hepimizin için son derece önemli. Çünkü bir kere ekinoks başlıyor. Artık 0 derece bir başlangıç derecesi. Yani yeni enerjiler, yeni kararlar, yeni bir takım projeler, yani taptaze bir zaman dilimine giriyoruz aslında. Yeni şeyler yapmak için, yepyeni başlangıçlar yapmak için harika bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi diğer önemli konu Nisan ayında yine Koç burcunda tam 29 derecede bir güneş tutulması olacak. Sonrasında zaten Mayıs ayında bir ay tutulması yaşayacağız. Yani esasında böyle tutulmalar mevsimine doğru ilerliyoruz. O yüzden bu yeni ay bu tutulmaların ışığı altında, etkisi altında olacak. Bu da demek oluyor ki esasında şu an yaptığınız ya da aldığınız kararlar, yaptığınız eylemlerin meyvelerini önümüzdeki 6 aylık süreçte alabileceksiniz. Yani bir tohum ekmek gibi düşünün bunu. Artık bunların meyveleri yavaş yavaş önümüzdeki aylarda size artı bonus olarak gelecektir. O yüzden oldukça önemli. Şimdi sizin için bu yeni ay 5. ev konularıyla alakalı. Yani aşk ilişkileriniz, flörtünüz, kendinizi mutlu hissettiğiniz, yaparken mutlu olduğunuz şeyler, belki uzun zamandır keşfetmediğiniz bir yeteneğiniz var ve şu an bunu keşfettiniz ve bununla ilgili bir takım adımlar atacaksınız. Emin olun bu adımlar ilerleyen zamanlarda paraya dönecek. Belki bir kariyer yapabileceğiniz bir takım adımlar dahi olabilir. Belki bir aşk ilişkiniz, bir özel bir kişi hayatınıza girecek ve oldukça ilerleyen zamanlarda bu insan sizin için önemli hale gelecek. Çocuklarınızla ilgili bir takım durumlar olabilir. Belki çocuklarınızın eğitimi olabilir. Çocuklarınızla ilgili almanız gereken kararlar vardır. Uzun zamandır ertelediğiniz bazı planlar var belki de. Bunları artık hayata geçirmeniz için harika zamanlar. Evet, bu yeni ayda aynı gün Venüs ve Kuzey Ay düğüm kavuşumu yaşayacağız. Bu da sizin için maddi ve manevi kaynaklarla ilgili bir şeydir bu. Fırsat anlamına geliyor. Yani maddi manevi fırsatlarla karşılaşacağınız anlamına gelir. Bu da sizin aslında iş koşullarınızla alakalı bir durum. Belki de güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Bir teklif alabilirsiniz. İş düzeninizde, çalışma koşullarınızda iyileştirici bir takım olaylar meydana gelebilir. Şimdi biraz hızlı bir yeni ay, bol enerjili, bol agresyonlu bir yeni ay. Bu nedenle biraz dürtüsel davranmak ya da o coşkuyla, o enerjiyle karşımızdaki kişileri kırıp dökmemek gerekiyor. Bu konulara oldukça dikkat edelim derim. Bunun dışında 5. ev aynı zamanda yatırımlarla ilgili de evdir. Bunu da eklemek lazım. Yani riskli bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. Ve bunlarda da önümüzdeki zamanlarda güzel geri dönüşler olabilir.
Dolayısıyla bu anlamda hem maddi hem manevi olarak güzel başlangıçların yapılacağı bir yeni ay. O nedenle çok çok iyi kullanın bu yeni ay dönemini. Artı eksi 4-5 gün süreçle etkili olacaktır. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Size bolluk, bereket, şans getirecek bir yeni ay zamanı diliyorum. Hoşça kalın.